Evet arkadaşlar. Şu an başlıyoruz. İlk olarak Entities kısmından ne yapıyoruz? İki tane klasör açıyoruz. Add diyerek New Folder diyorum ve New Folder'ıma Complex Type diyorum. Değerli arkadaşlar, Complex Type sizin bir veya daha fazla tablonuzu birleştirmeye yarar. SQL'de belki bilginiz var, bilemiyorum. İşte iki tane tablonuz olur. Bu tabloların isimleri ne olabilir? Birinde sadece müşteriler olur. Birinde de bunların banka hesapları olur. Şimdi sizden yöneticiniz veya müşteriniz bir tablo ister. Bu tablonun da şu şartlara uyması gerekecektir. Siz banka hesaplarınız ve müşterilerinizi güzel bir şekilde buraya eşitleyerek, ID ile joinleyerek buraya getirmeniz istenecek. Biz bu işlemleri nerede yapıyoruz? Complex Type'da yapıyoruz. Ama şu anda oraya değinmeyeceğiz. Complex Type'tan sonra bir klasörümüz daha olacaktır bizim. Diğer aşamamız arkadaşlar, tabii ki bizim bir concrete klasörümüz olacak. New folder diyorsunuz. Buraya concrete yazıyorsunuz. Concrete yazdıktan sonra benim az önce belirttiğim gibi, yani dediğim gibi YouTube videolarımda da başlangıç, orta ve ileri düzey olmak üzere 3 tane playlistim var. Bu playlistlerde Entity Framework'ün mantığını orada anlayacaksınız. Burada da onu ben es geçmek istemiyorum. Gönlüm el vermiyor. Şimdi şurayı iki tane düşünün. Buraya arkadaşlar ben SQL tarafındaki database diyorum. Burada işte sizin tablolarınız var. Burada da arkadaşlar sizin Code First modelini kullanıyoruz biz. Code First ne demektir? Code First kodu yaz. SQL'de otomatik otomatik oluşur arkadaşlar.
Otomatik SQL tarafında oluşur bu. Biz bu modeli kullanacağız. O yüzdendir ki sizin burada şöyle alayım. Sizin bu kısımda yapacağınız işlemler, yani veri tabanı nesneleriniz karşılığı burada oluşacaktır. İlk önce C# tarafında bunu kodlarsınız. Daha sonra bu SQL tarafında otomatik oluşur. İlk önce ne dedik biz? İlk önce arkadaşlar ne dedik? Veri tabanı nesnelerini oluşturacağız. Veri tabanı nesnelerimizde oluşturduktan sonra SQL tarafında oluşması gerekecektir. Şimdi arkadaşlar o kısma geliyoruz. Biz yani içleri dolu olan database kullanmak için daha önce defaatle sizlerin de görebileceği bir şekilde bizim Northwind veri tabanının scriptini kullanarak bunları aşama aşama kaydedeceğiz arkadaşlar. Şimdi bu kısma gelerek concrete diyorsunuz. Yani burada bir class oluşturuyorsunuz. Class'tan da buraya product diyoruz. Yani product veri tabanı nesnemizi oluşturacağız. Add diyerek buraya class'ımızın açılmasını sağlıyoruz. Class'ımız geldikten sonra tabii public'e çekeceğiz biz bu kısmı. Public class product diyerek hangi alanlarımızın olacağını burada arkadaşlar belirtiyoruz. Burada olacak alanlarımız product'ın ID'si olabilir en basit manada. Yani ne diyebilirsiniz? Prop'la başlayabilirsiniz. Ve burada int dedikten sonra tabii ki bizim işlemlerimizi yapabiliyoruz. Ben de bu arada arkadaşlar size gönderdiğim nasıl diyeyim? Size gönderdiğim GitHub sayfasındaki kodları publish edeyim ki siz de oradan da yararlanabilin diye. Evet, şu anda kurumsal mimari .NET Core dediğinde orada göreceksiniz. Görebileceksiniz daha doğrusu.
Evet, burada tabi Northwind'e göre biz bu şekilde bu aşamalarımızı yapalım. Public dedikten sonra, yani şu integer'ı dedikten sonra biz prop diyerek diğer alanlarımıza geçiyoruz. Ürün ismimiz olacak, string olacak. Ya buna product name diyoruz. Bundan sonra yine bir kategori ID'miz var. Prop diyerek ilişkili tablolar olacak çünkü. Integer tipinde. Bu da kategori ID diyorsunuz buna da. Unit price'ımız var. Prop. O da decimal tipinde. Bu şekilde decimal olarak unit price diyeceğiz. Daha sonra short tipinde de arkadaşlar buraya da units in stock diyebiliriz. Evet arkadaşlar, burada bizim product adında bir veri tabanı nesnemizi oluşturduk. Ve arkadaşlar, buraya ben IEntity diyeceğim. Bunu yapma nedenimiz arkadaşlar, şu an kızdı bana. Bir interface'ten implement olacak. Ve bunu birazdan yazacağımız unit of work ve desenimizde ne yapmaya çalıştığımızı daha iyi anlayacağız. Bir kuralımız olacak. Onun için de arkadaşlar bu kısımda core kısmına gelerek bir tane klasör oluşturuyorum. Ona da entity diyorum. Entities diyorum daha doğrusu. Sağ tıklayarak buraya add diyorum ve bir tane interface oluşturacağım. Onun adı da IEntity olacak arkadaşlar. IEntity'yi buraya dedikten sonra add diyorum. Ve bunu public'e çekiyorum. Erişim sağlamam gerekiyor arkadaşlar. IEntity dedikten sonra buraya bakın. Gördüğünüz gibi buraya bir entities core katmanına, klasörümün altına IEntity interface'i. Neden yapma nedenim? Ben burada oluşturduğum entities katmanında oluşturduğum veri tabanı nesnelerimi bir kurala tabi tutacağım. Ve bu kuralda core katmanında entities klasörünün altındaki IEntity interface'inde yer alacak. Bunu kaydederek kapatıyorum. Şu şekilde ve burada bana kızıyor tabii ki. Göremiyor. Ben de core referansını ekliyorum buradaki katmana.
Şöyle kapatabilirim bunu. Evet, şu anda katmanımız eklenmiş durumda. Eklendikten sonra arkadaşlar benim bir tane daha veri tabanı nesnem olacak. Onu da burada oluşturuyorum. Sağ tıklayarak add class diyerek burada devam edeceğim. Class'ıma buradaki veri tabanı nesnemde kategori. Bildiğiniz gibi veri tabanı nesnemiz her zaman tekil olmalı. Çünkü tabloyu tutuyor. Kategori dediğimde add diyerek burayı public diyorum. Public kategori tabi ne olacak? IEntity vereceğiz. IEntity. Burada da using'e ekleyiniz bunu. Core entities using'ini. Ve burada kızması gidecek. Evet arkadaşlar, gelelim kategori entity'mize. Burada da iki tane alanım olsun yeterli bana şu an. Biri prop diyerek tabi ID'si vazgeçilmezimiz. Burada integer kategori ID diyeceğim. Şöyle A'yı da küçük yapalım. Bakalım soru var mı bu sayede? Berkay Bey kaçmış? C# kullanıyoruz arkadaşlar dil olarak. Şimdi bakalım. Bu şekilde devam edelim. Prop diyerek arkadaşlar string diyorum buraya da. Kategori name diyeceğim. Kategori name olsun bu alanda. Evet arkadaşlar, iki entity'yi şu anda biz oluşturduk. Yani şu anki bana lazım olan entity katmanında kategori ve product entity'lerimizi oluşturmuş bulunuyoruz. Diğer katmanlardaki işlemlerimize geçiyoruz arkadaşlar.